Merhaba arkadaşlar. Trendyol'da kargoda sıkıntı olduğunu gördüm. Yani biz normalde bildiğiniz gibi sürat kargoyla çalışıyoruz. Sürat kargoyla çalışmamızdaki en büyük net etken ise kargonun diğer kargolara oranla biraz daha düşük olması. Bu nedenle yani kargo fiyatının düşük olması. Kargoyu sürat kargoya çeviremedim diyen arkadaşlar var. Bunları ben hani nasıl çevrilir kısa sürede onu göstermek için bu videoyu çekiyorum. Aynı zamanda da size kargo fiyatlarını da göstermek istiyorum ki hani neden sadece sürat kargoyla dediğiniz zaman bu kısımları görmüş olun. Şimdi biz her geçen gün ortalama ayda bir, haftada bir kargolarda fiyatlar kısmına kontrol ediyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda fiyatın yanı sıra da kargo ürünü götürdüğü zaman ayrı bir sıkıntı yaşanmış mı? Kargonun işleyişi nasıl? Bize sıkıntı çok yaşatmış mı? Bunları da göz önüne almamız gerekiyor. Normalde sürat kargoda şu an için çitler haricinde sıkıntı yaşanmadı. Çitleri de artık Aras kargoya vermeyi zaten baktık, öngördük. Yani ilk olarak Aras kargoda deneme yapacağız. Daha önceden bildiğiniz gibi sürat kargonun yanı sıra MNG kargo ile çalışıyorduk. Ancak fiyatlara baktığımız zaman MNG kargo fiyatlarını değiştirmiş. Aras kargonun fiyatları MNG kargonun fiyatlarına göre biraz daha değişik değil de pardon, aynı tüm fiyatları ama MNG kargo buradan kargo alımını bizim olduğumuz yerden kargo alımında sıkıntı yaşadığı için, yani ne kadar yoğun olursa olsunlar ne hikmetse sadece bir tane dağıtım aracı var ve bu aracı ikiye çıkarmayı istemiyorlar. Biz de bu nedenle onlarla dağıtım yapmayı istemiyoruz. Ürün göndermeye. Bizim ürünlerin geneli yatak ve çitler haricinde 4 desi, 5 desi, 6 desi geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürat kargoda 4, 5, 6 ortalama 12, 12,5, 12,75'e geliyor. Ama Aras kargoda ve de diğer kargolarda bu fiyat biraz daha artıyor. 20 desiye kadar sürat kargo en uygun olan kargo bizim için. 20 desiden sonrası Aras ya da MNG, bu sizin tercihinize de kalmış. Benim kendi tercihim 20 desiden sonrasında gönderileri Aras kargoyla yapacağım artık. Çit kısımları özellikle 30 dese geliyor, 31 dese geliyor. Ya da 29, 19 desi yazdırabilirsek 19 yazdıramayız da yatak kısımları mesela kimi zaman demonte giden yataklar 19 desi gelen de var. 12 kilo 19 desi. 50-60 desi gelen de var. Bunlar da büyük olanları Aras Kargo ile gönderimini yapacağız. Ama siz derseniz ki benim paketim MNG ile gitsin derseniz sizin paketinizi MNG ile göndereceğiz. PTT'nin fiyatları çok düşük ama PTT alım yapmaya gelmediği için PTT ile gönderim yapamıyoruz. Aynı şekilde UPS de alım yapmaya gelmiyor. Zaten onun fiyatları da yüksek.
PTT'ye bizim gitmemiz gerekiyor. Gittiğimiz zaman da ortalama 1 saat 2 saat öncesinden giderek orada sıraya girmemiz gerekiyor. Biz zaten siparişleri kılı kırına yetiştiriyoruz. Kargocu geliyor, yeri geliyor, kapımızda bekliyor. Paketleri yapmamızı bekliyor ya da yardımcı oluyor. Paketliyor, gönderiyoruz. Bu nedenle sürat ya da Aras'ı biz tercih ediyoruz. Birinci tercihimiz bu yönde. Şimdi burada şu kısımdan gördüğünüz gibi arkadaşlar kargo işlemleri kısmına geldim. Kargo işlemleri kısmından şuradan değiştir diyerek ana kargonuzu değiştirebilirsiniz. Buradaki kargo değiştirdiğiniz zaman sizin gelen tüm siparişleriniz, benimki mesela sürat kargoymuş, sürat kargo adı altında gelecek. Yani otomatikmen sürat kargoya tanımlı olarak gelecek. Sonraki siparişleri biz sipariş kısmından bildiğiniz gibi değişiklik yapabiliyoruz. O değişikliklerde de istediğimiz diğer kargoyu seçebiliriz. Bu tabi ürün bazında yapılıyor ama buradan yaptığınız kısım tamamen bütün hepsini baz alıyor. Bizim burada Trendyol Express tanımlı değil. Trendyol Express şu an için bizim buralarda dağıtımını yapıyor. Aynı zamanda da biz bayisiyiz. Eğer Trendyol'da tanımlanırsa Trendyol'u seçeceğiz. O zaman sizin de Trendyol'u seçmenizi tavsiye edeceğim. Çünkü kargo aracı sürekli bizim yanımızda olacak. Kargoların yani diğer kargonun almaya gelmeme durumu ya da işte ne bileyim kota problemi şudur budur bir şeyler olmayacak. Çünkü ilk olarak kendi kargolarımızı ön plana koyacağız. Kendi kargolarımızın gönderimini yapacağız. Böyle bir düşüncemiz var. Sürekli sürekli mail atıyoruz. Trendyol Express'i buraya tanımlatmaya çalışıyoruz. Tanımlattığımız zaman kargo kısmında daha da rahatlayacağız. Çünkü orada bir de bizim bildiğimiz kadarıyla desi bazında hareket etmiyorlar. Belli bir işleyiş var. Ona göre fiyatlandırma koyuyorlar. Atıyorum dolap uygulamada satış yapanlar varsa dolapta bilirler. Ortalama 5 desi ile 100 desi arası hemen hemen aynı fiyat. Yani arada bir 5-10 lira ya oynuyor ya oynamıyor. Trendyol Express'te de aynı. 100 desi de gitse, yani bir yatak da gitse, normal bir kitaplık da gitse kargo fiyatı 10 lira mı 12 lira mı öyle bir şey. Paket başı fiyat oluyor orada. Biz de bu nedenle Trendyol Express'i tanımlatıp onu kullanmaya başlayacağız. Tanımlandığı zaman onun bilgisini de sizlere veririm. Bu kısımdan istediğiniz kargoyu atıyorum Aras kargo olsun ya da işte PTT olsun, yurt içi olsun seçtiğiniz zaman değişiklik sebebini adresime yakın olması, daha uygun fiyatlandırma, günlük kargo alımlarının yapılmaması, yani bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz. Seçtikten sonra açıklama kısmına bu kargo firması ile çalışmak istiyorum. Kargolarımı yani değişiklik sebebine göre bir yazı yazarsanız daha hızlı değişikliği olacaktır. Atıyorum Ne diyelim, hasarlı kargo, kayıp kargo ya da daha uygun fiyat, günlük kargo alımlarının yapılmaması diye seçtiğimiz zaman açıklamaya göndereceğim kargoların günlük alınmaması, mağazamın puanını düşürdüğünden dolayı kargo firmasını değiştirmek istiyorum diye yazmanız yeterli. Değiştirin onayla kısmı ile hızlı bir şekilde kargonuzu değiştireceksiniz arkadaşlar. Kargo kısmını değiştirmesi bu kadar kolay. Bir sonraki eğitim videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.